Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cehenneme giren Adem oğullarının sayısıyla alakalı gelen bir rivayet, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yekulullahu ya ibne Adem, ya Adem, feyekulu lebbeyke ve sa'deyke vel hayru fi yedeyk. Kâle feyekul أخرج بعث النار. قال وما بعث النار؟ قال من كل 1999 فذاك حين يشيب الصغير وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فاشتد ذلك عليهم فقالوا يا رسول الله أينا ذلك الرجل؟ قال أبشروا فإن من يأجوج ومأجوج 1000 ومنكم رجل. Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu aktarır Efendimiz Aleyhisselam. Ey Adem, Adem Aleyhisselam da der ki, buyur emrine amadeyim, hayır senin elindedir. Allahu Teala da buyurur ki, cehennemin payını ayır. Adem Aleyhisselam da der ki, cehennemin payı nedir? Allahu Teala her 1000 kişiden 999'udur buyurur. Yani 1000 kişiden 999'u cehenneme gidecek. Bu çocukların saçlarının beyazladığı ayet-i kerimede her gebe kadının yükünü düşürdüğü zamandır. İnsanları sarhoş halde görürsün. Ama onlar sarhoş değildirler. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Hac suresinin 2. ayet-i kerimesi. Bu durum sahabe-i kirama zor geldi. Sahabe dedi ki, ey Allah'ın Resulü, kurtulan kişi bizden hangisidir? Yani o 1000 kişiden bir kişi kurtulacak, o hangimiz olacak? Efendimiz Aleyhisselam, sevinin, şüphesiz binden birisi sizdendir, kalanı Yecüc ve Mecüc'tendir. Sonra şöyle buyurdu, canımı elinde tutana yemin ederim ki sizin cennet ehlinin üçte biri olmanızı ümit ederim buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. ثُمَّ قَالْ وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ اِنِّي لَأَطْمَعُ أَنْ تَكُونُوا ثُلُثَ أَهْلِ الْجَنَّةِ قَالَ فَحَمِدْنَا اللّٰهَ وَكَبَّرْنَا. ثُمَّ قَالْ وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ اِنِّي لَأَطْمَعُ أَنْ تَكُونُوا شَطْرَ أَهْلِ الْجَنَّةِ اِنَّ مَثَلَكُمْ فِي الْأُمَمِ كَمَثَلِ الشَّعْرَةِ الْبَيْضَاءِ فِي جِلْدِ الثَّوْرِ الْأَسْوَدِ اَوْ كَالرَّقْمَةِ فِي ذِرَاعِ الْحِمَارِ.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle deyince sahabe-i kiram Allah'a hamd ettik ve tekbir getirdik. Allahu Ekber dedik. Yine Allahu Ekber dedik. Sonra şöyle buyurdu. Canım elinde olana yemin olsun ki ben sizin cennetliklerin yarısı olmanızı umarım. Önce üçte biri demişti. Sonra yarısı olmanızı ümit ederim. Bunu size şöyle bildireyim ki sizler sayıca kafirlere oranla siyah bir öküzün derisindeki beyaz bir kıl veya kızıl bir öküzün üzerindeki siyah bir kıl gibi veya da eşeğin ön ayaklarındaki iç kısımlarında bulunan mühre, yani küçük yuvarlak olan şey gibisiniz buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi başka hadislerde cennet ehlinin üçte ikisi olacağıyla alakalı. Burada rivayette üçte bir dedi, üçte iki dedi. Ama başka bir rivayette de üçte iki olarak Efendimiz Aleyhisselam ifade ettiler. Cehenneme giren muvahhidlerin sayısını ancak Allah bilir. Cehenneme giren muvahhidlerin sayısını ancak Allah bilir. Abdullah bin Amr'dan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. يَدْخُلُ مِنْ اَهْلِ هَذِهِ الْقِبْلَةِ النَّارَ مَنْ لَا يُحْصِي عَدَدَهُ اِلَّا اللّٰهُ بِمَا عَسَوُ اللّٰهَ وَاجْتَرَؤُوا عَلَى مَعْصِيَتِهِ وَخَالَفُوا طَاعَتَهُ فَيُؤْذَنُ لِي فِي الشَّفَاعَةِ فَأُثْنِي عَلَيْهِ جَلَّ ذِكْرُهُ سَاجِدًا كَمَا أُثْنِي عَلَيْهِ قَائِمًا. Efendimiz Aleyhisselam sayılarını sadece Allah'ın bildiği kıble ehlinden bazı kimseler Allah'a isyan ettikleri, günaha cüret ettikleri ve itaatten kaçındıkları için cehenneme girecekler. Bana bunlara şefaat etmem için izin verilir ve ben de tıpkı ayaktayken en üstün övgülerle övdüğüm gibi Rabbimi secdede de överim. Cehennemden çıkışla alakalı gelen bir rivayet, Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: يَخْرُجُ قَوْمٌ مِنَ النَّارِ بَعْدَمَا مَسَّهُمْ مِنْهَا سَفَعٌ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ فَيُسَمِّيهِمْ أَهْلُ الْجَنَّةِ الْجَهَنَّمِيِّينَ. Bir topluluk vardır ki cehennem ateşi derilerini yaktıktan sonra onlar cehennemden çıkar ve cennete girerler. Onları cennet ehli cehennemlikler diye isimlendirirler. Tabi bunlar cehennemden cennete girdikleri zaman bir hayat suyu var. Orada yıkanırlar, bembeyaz olurlar, öyle inciler gibi parıldarlar. O şekilde cennete girerler. Ama onlar onların cehennemden geldiklerini bilirler. Burayla yetinen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.